Kaldı Sage ulti at.
Düşman
B'ye giriyorlar be. Bıçak atılacak. Burada.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
C'ye doğru.
Sage kaldı Sage.
Toprağa dön.
Çöz çöz, ikisi de orada.
Bir düşman kaldı.
Biri öldü.
Eğlendik. Ölme vakti.
Gözleri karardı.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde. Birini buldum.
Arka var. Arka geldi.
Yok edildi.
Vurun şunu ya.
Kal orada.
Ayak
Dolduruyorum.
Açılıyor. Bir açılıyor.
İyi denemeydi. Güle güle.
Buraya bakın buraya. Abi bak öleceğim şimdi.
Rakip öldürüldü.
Bir düşman kaldı.
Direnmeyi bırak.